Herkese merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. <clears throat> Birkaç işim var. Yola çıkmadan önce bir arabanın yağına, suyuna, fren hidroliğine, şanzıman yağına falan baktım. Bir kontrol ettim. Araba malum 400 binden. Eski bir araç. O yüzden ben haftada bir falan ne olur ne olmaz diye açıp bir kontrol ediyorum. Cam suyunu, direksiyon hidroliğini, motor suyunu hem radyatörden hem de aynı zamanda bu yedek kaptan, zaten yedek kaptan eksiliyor. Ondan sonra radyatörden eksilmeye başlar, eksiltiyorsa. Sonra fren hidroliğini kontrol ettim. Sonra akünün voltajını falan ölçüyorum. Ve bir de araba böyle açıkken, etraf sessizken, yani kaput açıkken bir arabayı çalıştırıyorum. Bir değişik bir ses var mı, bir zırıltı falan var mı ona bakıyorum. Bir genel böyle bir kaputu açıp bakıyorum çünkü bazen fare geliyor, içine böcek giriyor, bir şey oluyor, kabloyu kemiriyor veya tesadüfen akünün kutup başı gevşek olabiliyor. Hani yolda bırakmayı sağlayacak herhangi bir şey var mı yok mu diye bakıyorum. Ki zaten bir şey yok. Hepsini kontrol ettim. Şanzıman yağını da buradan kontrol ediyorsunuz K24'ün. Onu da kontrol ettim. Herhangi bir sıkıntı, sorun yok. Bir çok bu aralar havalar yağmurlu hep. Arabaya böyle bir su tuttum, bir temizledim, bir lastiklerini parlattım. Şimdi birazdan aracın içini temizleyeceğim. Şu paspasları falan çıkartacağım, bir süpürge tutacağım. Önce bir hava tutacağım. Sonra bir süpürge tutarım. Koltukları ileri geri falan çekerim. Bu arabanın beyaz renk olduğu için veya açık renk olduğu için maalesef böyle yağmurlu havalarda araba o kadar çok kirleniyor ki, yani koltukları, kapı döşemeleri, paspasları, yani her gün temizlemek gerekiyor, yoksa çok simsiyah bir şey oluyor ve lekeler bir süre sonra çıkmıyor yani. Çok inanılmaz kirleniyor böyle yağmur yağdığı zaman. Özellikle yerler çamurluysa. Ama buna da değiyor. Yine de seviyorum aracın iç rengini. Şimdi uzun süreden beri video çekemiyordum. En son video çektiğimden beri neler yaptım? Şu vites topuzunu değiştirdim. Vites topuzunun düğmesini bastım. Basılı kaldı. Araba bir de gerideydi. Basılı kaldıktan sonra buradaki parçası kırıldı. Araba geride kaldı. Kontağı kapatamıyorum. Araç geride kaldı falan. Neyse zar zor şu serçe parmağımı içine sokup oradan düğmeden boşu falan aldım. Arabayı öyle idare ettim. Bu topuzu değiştirdim. Bir süre sonra içine yay plastik parça var. Değişmesi gerekiyor. Sonra geçen Ocak'ta, yani bu 2025'in başında arabayı aldığım zamanlarda işte D'ye taktığımda D3 ışığı yanıyordu, P ışığı falan yanıyordu, vuruntu falan yapıyordum. Geçenlerde o tekrarladı. Onu nasıl çözdüm? Lastiği sol tarafa doğru çevirdim. Burada konum işaretleri var. 10 anahtarıyla onu soktum. Ondan sonra onun kablosu var. Kablosu buradan geliyor. Kablosu buraya bir yere bağlanıyor. Sonra onun kablosunu soketini oradan soktum. Sonra buradan kabloyu çıkarttım. Kablonun hem buradaki soketin hem oradaki soketin içine su giriyor benim bir yerden. Muhtemelen arabada bir yerde su kaçağı var. Onu da yaptıracağım.
İçine kablonun contalı olmasına rağmen su giriyor. Su girdiği zaman da iletken bir su giriyor. Su girdiği zaman da işte kısa devre falan oluyor. Kısa devre olduğu zaman da işte D'ye taktığım zaman P ışığı falan yanıyor. Araba sapıtıyor. D3 ışığı falan yanıyor. Onları temizledim. Onu temizledikten sonra o sorun düzeldi. Bir de ne sorunu var? Bir de asıl sorun şu: benim arkadaki motor kulağı kopuk ve geriye taktığım zaman ve eğer araba yokuştaysa ve aniden gazı verdiğimde motor bayağı böyle bir esniyor. Bu arabada da 6 tane motor kulağı var. 4 tanesi motor tutuyor. 2 burada, 2 burada, 2 tane de şanzımanda bu alt tarafta kalıyor. Şu arka motor kulağını değiştireceğim. Bugün günlerden pazar. Yarın değiştirme planım var. Bir de ufak tefek su kaçakları var. Onlara baktıracağım. Malum böyle bir arabanın sorunları, sıkıntıları bitmiyor. Çünkü bir tane bir şeyini yapsanız bir tane bir şey çıkıyor. Ha, bu sıkıntılar, sorunlar genelde ufak tefek şeyler oluyor veya basit şeyler oluyor veya işi bilen birine götürürseniz hemen çözülüyor da. İşi bilmiyorsanız, siz de bu işlerden anlamıyorsanız o zaman sıkıntı olabiliyor. Motor kulak takozunu yaptıracağım. Aldığımdan beri kopuk. Bu zaten K24'lerde orijinalinden de bu sorun oluyormuş. Kopuk. Yani kopuyormuş bir süre sonra motor güçlü olduğu için. Sonra başka da öyle. En son video çektiğimden beri bir o işte vites topuzunu değiştirdim. Ondan sonra bir de motor kulağını değiştireceğim. Bir de aracın altına şu LPG regülatörünün olduğu yerden lifte kaldırdığım zaman gördüm. Hafif bir su kaçağı var. Onu yapacağım. Şu motor kulak tokuzu nasıl değişiyor onun hakkında bilgim yok. Bakalım onun da videosunu çekmeye çalışacağım. Bu arada benim arabada bagajda bu tarzda bir araba kullanıyorsanız size de tavsiye ederim. Motor yağından direksiyon hidroliğine kadar, antifrizinden kadar, akü şarj cihazından yedek lastik, akü şarj cihazı, ondan sonra lastik kompresörü falan A'dan Z'ye kadar her şey var. Geçen gün mesela lastik patladı yolda. Lastik kompresörüyle hava basarak lastikçiye kadar gittim. O yüzden size de mutlaka böyle bir bagajda böyle bir bunları tavsiye ederim. Hani o yağ eksiltir, su eksiltir, direksiyon hidroliği kaçırır. Bir şey olur, o olur, bu olur. En azından sanayiye kadar, tamirciye kadar gitmenizi sağlar. O yüzden hani 10 anahtardır, 10 lokmadır. Bu tarz böyle şeyleri K24'te tavsiye ederim. 10 bu da çok işe yarıyor. Bunu nerede kullanıyorsunuz? Eğer konum şartelini sökerseniz sol lastiğin oradaki hem 10 anahtar, 10 anahtarla birlikte bunlar lazım oluyor, bilginiz olsun. İşte balata temizleyici, ondan sonra kontak spreyi, elektronik kart yağlayıcı falan. Hani su girdiği zaman, kısa devre olduğu zaman kompresörle birlikte bu spreyleri falan kullanıp en azından temizleyip işimi görebiliyorum. Size de tavsiye ederim. Şimdi bir arabaya çalıştıralım. Hatta yol bilgisayarını falan da açayım. Ne kadar yakıyor falan filan, bunun da videosunu da çekeyim. K24 alacaklar için daha da detaylı bir video olsun.
Şöyle yapayım. Cihazı da bağlayayım. Cihazı şuraya taktım. YouTube müzikten de çıkalım. Parlaklığını da açalım. Hatta şuradan ben yakıt verilerini de sıfırlayayım. Ki ne kadar yaktı ne kadar yakmadı onları da görelim. Şimdi cihazı OBD girişine taktım. Motor da bu arada soğuk. Motorun ısınmasını da bekliyorum. Cihaza bağlandı. Buradan gösterge panelini açalım. Şu anda 32 derece. Emme havası sıcaklığı 25 derece. Şöyle göstereyim. Burada değerler gözüküyor. Motor da biraz ısınsın. Evet. Az önce direksiyon yağını koydum. Muhtemelen fazla geldi. Oradan kaçırıyor. Neyse, temizlerim. Araba 50 derece oldu bile.
Şimdi yola çıkalım. Yolda görüşürüz. Şu anda motor sıcaklığı 61 derece oldu. Emme 24 derecede. Akü voltajı 14.2'de. Motor yükü 18'de. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu bilmiyorum ama merak edenler için. Birazdan gidince de ne kadar yaktığını da size gösteririm. Bu arada konum şarterini temizlediğim zaman geçenlerde tam ayarını doğru yapamadığım için şöyle göstereyim. D'yi biraz oynattığım zaman D ışığı sönüyor. D ışığı söndüğü zaman da araç çalışmıyor. O yüzden konum şalterini değiştirdiğiniz zaman iyi ayarlamaya dikkat edin. Eğer iyi ayarlamazsanız araba çalışmaz. Arabayı çalıştıramazsınız, bilginiz olsun. Bunu da paylaşayım dedim. Ben D'deyken biraz oynadığım zaman düzeliyor. Araba 70 dereceye geldi. Havada 18 derece. Şöyle değerleri göstereyim merak edenler için. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama. Motor 81 derecede sıcaklık. Emme havası 23, ortalama hız 30 35'miş. Şu anda hesaplanan motor yükü %50'de. Neden? Çünkü klima açık.
Onu kapattım. Aracı boşa alayım bir de. Şu anda %37. Motor yükü. Şu anda araç 7 beygirde. 7 beygirini kullanıyor. Ortalama yakıt tüketimi de 16 olmuş. 16.9 olarak gösteriyor. Araç LPG'de olduğu için işte 3 litrede ekliyorsunuz LPG olduğu zaman ortalama. Yani aslında benzinde 11-12 ortalaması aracın. Şehir içinde sakin kullanırsanız uzun yolda 1.6 arabadan daha da az yakıyor ama şehir içinde dur kalklarda veya gazladığınız zamanlarda araç biraz fazla yakıyor. Yani fazla değil, yaktığı kadar yakıyor. Sonu yok yani. Ama hacimden ve güçten dolayı uzun yolda sabit hızla gittiğiniz zaman bayağı az yakıyor. Bu arada cam suyuna da cilalı oto şampuanından ekledim bir kapak. Bir de hızlı ciladan bir kapak ekledim. Çok güzel oluyor, böyle tavsiye ederim. Hiçbir şekilde camda leke falan bir şey kalmıyor. Cam suyu falan kullandığınız zaman çok fazla köpük oluyor. Leke bırakıyor ama hızlı cila ve cilalı oto şampuanı koyduğunuz zaman bir kapak çok fazla değil. Hiç leke falan kalmıyor, tavsiye ederim. Ortalama şu anda 15 olmuş. Şöyle göstereyim. LPG hesaplamak için 3 litre ekliyorsunuz kafadan. Benzini hesaplamak için de 3 litre çıkartıyorsunuz. Hazır gölgeyken şöyle değerleri tekrardan göstereyim. Merak edenler için.
Evet, şimdi işlerimi halledeyim. Yine videoya devam ederiz. Evet, işlerimi hallettim. Bu arada geçen haftalarda lastik almıştım. Short videosunu attım hatta. Lastik şey demiştim, kaç olması lazım? Havası 34 ile 35 olması yeterli demişti. Lastik havalarını kontrol ettim. Lastik havalarını kontrol ettiğimde biri 25'ti, biri 20 idi. Yani sıfır lastik taktı ama ya çok az hava bastı ya da hava basmadı mı, ne yaptı bilmiyorum. Kontrol etmeyi unutmuş. Bu arada Honda Sibop kapaklarım vardı. Onlar da orada kaldı. Gökhan abi almıştı. Gökhan abiye de buradan selam olsun eğer izliyorsa. O sibop kapaklarını bir ara gidip almam lazım. Ben de aracın içini temizledim. Bagajı temizledim. Motor kaputunu temizledim. O direksiyon hidroliğinden akan yağları falan temizledim. Bir tek aracın dışı kaldı. Bugünlerde de hava yağmurlu. Bir yağmur yağıyor, bir yağmur yağmıyor. Bir de şöyle yaptım. Burada Würth'ün bir kokusu var. Şu aynayı asmak için polen filtresinin oraya şey koydum. Iron kokulardan koydum. Arabanın içinde farklı farklı kokular var. Hani dedim bir ondan aldım, bir ondan aldım. Onları da birazdan petrol ofisine gideceğim. Onların hepsini atacağım. Bir tane koku olsun, adam akıllı koku olsun. Aracın içinde böyle 2-3 tane koku olduğu zaman daha çok böyle kafa karıştırıyor. Şu koltuğun burasında bir tane koku var. Burada böyle farklı bir koku var. Polen filtresinin olduğu yere bir koku koydum. Orada farklı bir koku var. Tek bir koku olsun. Aracın içi de temizlendi. İlk önce hava tuttum. Ondan sonra süpürgeyle çektim. Bütün koltuğun altındakiler, bu böyle arılardaki pislikler falan hepsi gitti. Aracın dışı da temiz gibi. Bir de yeni lastik parlatıcı alacağım. Lastik parlatıcıyı da kendim yapıyordum. Ama hazır gibi de olmuyor yani. Birkaç tane araba için bir şeyler alacağım. Bu arada az önce ortalama yakıt tüketimi en son 13'tü. Şehir içinde işte dur kalkta ortalama 13 yakıyor LPG ile. Benzinde de işte 10 falan. Uzun yolda da dediğim gibi 1.6 arabadan daha az yakıyor hacim ve beygirden dolayı. Şu D ışığı falan da yanıp sönmüyor. Arıza lambaları da gitti. Videonun başında bahsettim. Benim aracın bu konum şalterinin olduğu yere su giriyor. Muhtemelen antifriz. Soketler contalı ama neresinden geliyor bilmiyorum. Onu da bir şey yapamadım. Nereden geldiğini bulamadım.
Onu da hallettim, geçen gün temizledim. İşte bu tarzda bir aracınız varsa biraz da bu işlerden anlamanız gerekiyor. Facebook gruplarına, WhatsApp gruplarına girmeniz gerekiyor ki bir sorun sıkıntı olduğunda oralardan da yardım alıyorsunuz. Çünkü illaki başka birinin başına gelmiştir, ustası bir fikir vermiştir. En azından size fikir veriyor. Siz de orayı açmışken en azından siz de bir şeyler fark ediyorsunuz falan. En azından arızayı bir şekilde çözüyorsunuz. Biraz daha kolay oluyor. Yoksa diğer türlü hiç çevreniz yoksa, gruplarda da yoksanız. Ben mesela Facebook'u sırf bu yüzden kullanıyorum. Hani bu gruplar var diye kullanıyorum. Normalde Facebook kullanmıyorum. Bu arada Kasım'da da arabanın randevusu var. Kasım'a da az kaldı. Bakalım nasıl olacak. Bu arada dikkat ettiniz mi bilmiyorum da son zamanlarda birkaç kişiden daha duydum. LPG'nin oktanını mı ne düşürmüşler? Ben diğer arabada da LPG kullanıyordum. Uzun süreden beri LPG kullandığım için bu arabada LPG bakımlarını daha yeni yaptırmama rağmen inanılmaz son zamanlarda fark olmaya başladı. LPG'deyken araba gitmiyor ve LPG çok çabuk bitmeye başlıyor. Yani bayağı böyle hem can sıkıcı oluyor hem araba gitmiyor hem de aynı zamanda bir tuhaf oluyor yani araba. LPG'nin işte oktanını falan düşürmüşler. Böyle bir söylenti var. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Aslında en iyisi benzin. Zaten LPG olmuş 26-27 TL. İşte iki kat fark var hemen hemen. Her zaman aradaki iki kat farkı koruyorlar da. LPG de aslında iki kat fazla yakıyor. Ki buna rağmen %50 tasarruf sağlıyor ama hani %40 tasarruf sağlıyor da. İşte çok mantıklı değil aslında. Ekstra boru moru su sistemini yoruyor. Oradan kablo geçiyor, buradan kablo geçiyor. Ya hiç LPG ile ilgili bir sorun sıkıntı yaşamadım arabalarımda da. Yine de Tonale geliyor.
Lastik havalarının doğru olduktan sonra araba kendine geldi ya. Lastiklerin havası çok inikmiş. Bu Şahinlerden de ne kadar çok LPG kokusu geliyor ya. Önde arkada bir Şahin olduğu zaman hemen... Kapalı da ondan. Frene bastığım zaman da. Aa! Stoplar yanmıyormuş. Sağ olsun bak söyledi, bir onları bir bakayım bakayım. Teşekkür ederim buradan da kendisine. İzmirli olduğu nereden belli. Stoplar yanmıyormuş. Stopları da bir kontrol edeyim bakayım. Allah Allah. Bir de yakında işte bir sonraki ayda vizeye girecek. Daha dün yanıyordu aslında akşam ama. Neyse onları da bir kontrol edeyim bakayım. Evet. Bu video böyle olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.